Herkese iyi akşamlar. Büyük Amasya Spor'umuzun büyük taraftarlarına selam, selamlar olsun öncelikli olarak. Antalya kampımız e, cumartesi günü itibariyle son bulmuş oldu. E, bugün Amasyaspor'umuz Amasya'mızda e, top başı yapmıştır. E, Pazar günü oynayacağımız e, Yeni Mersin İdman Yurdu maçı hazırlıklarını e, başlamış bulunmakta Amasya'da takımımız. E, Bu süreçte tabii ki e, bizden e, kulüp olarak açıklama bekleyen taraftarlarımız yoğun bir şekilde olmuştur. E, transfer sürecimiz devam etmektedir. Bu aşamada yeni transferlerimiz takımla birlikte e, antrenmanlara başlamış olup e, bazı transferlerimiz de hafta içerisinde e, takımımızla inşallah antrenmanlara başlayacaktır. İnşallah e, antrenmanlara başlayacaktır. Biz daha önceden zaten açıklamasını yapmıştık ancak e, örnek veriyorum stopere İnegölspor'dan aldığımız Ethem Pülgir e, oyuncumuz halen takımımızdadır ve bunlarla ilgili olarak e, lisans işlemlerimiz e, on iki Ocak tarihi itibariyle tamamlanacaktır. on iki Ocak'tan önce lisans çıkarabilmemiz mümkün değil. Devre arasında özellikle transfer yapabilmek açısından e, bazı sıkıntılar var. Hukuken de bazı sıkıntılar doğurmakta. Çünkü devre arası yapılacak olan transferlerde sadece futbolcuyla anlaşmak önemli olmuyor. Aynı zamanda e, bonservisi elin, e, bonservisi kendisinde bulunan kulüple de anlaşmamız gerekiyor. E, yasal zorunluluk olarak e, kulübüyle herhangi bir e, anlaşması son bulmayan e, futbolcuyla ilgili açıklama yapamıyoruz. E, açıklama yaptığımızda veya sözleşme imzaladığımızda e, bu kişilerle ilgili olarak cezai yaptırımlarla karşılaşabiliyoruz. Bu sebeple de e, transfer süreçlerimizle ilgili hem e, istediğimiz oyuncularla görüşürken hem de kulüpleriyle görüşüyoruz ve kulüpleriyle olan bonservis e, konusunu hallettikten sonra sözleşme imzalıyoruz. Bu sözleşmeler doğrultusunda da e, en yakın zamanda, en kısa zamanda tabii ki bilgilendirmeleri yapıyoruz. Ancak e, imza törenlerimizi büyük ihtimalle on bir Ocak tarihinde tamamlamış olacağız ve hafta sonu pazar günü oynanacak Mersin İdman Yurdu maçımıza bütün transferlerimiz tamamlanmış olacak. Bu süreçte sizlerin soruları varsa sizlerin sorularını da yanıtlamak isteriz.
Ben e, bugüne kadar kaç tane e, transfer yaptınız? Bundan sonra on birinde, on bir Ocak'ta yapacağınız transferler var mı? Var ki on birinde yapacağız dedik. Kaç tane olacak ki?
Şöyle, e, Ethem'i zaten artık herkes biliyor. Ethem Külgir'i. Cumali Üzüm'ü Elazığ Spor'dan, E, Mustafa Aydoğdu Hacettepe Spor'la görüşmelerimiz devam ediyor. E, büyük ihtimalle e, onu da bu hafta içi kiralık sözleşmesini tamamlayacağız. Hamza Alper Arguvan Spor'dan, Rıfat Can Aslan Gümüşhane Spor'dan, Sarp Tenim Bulvar Spor'dan, Gürkan Okuan Çorum Spor'dan, Taha Aydınlı da yine Çorum Spor'dan olmak üzere. Taha da yarın aramıza katılacak, e, antrenmanlara başlayacak. Ama e, e, Cumali bugün antrenmanımıza çıktı. E, Ethem antrenmanımızdaydı. Rıfat antrenmanımızdaydı. Sarp antrenmanımızdaydı. Gürkan Okan da antrenmanımızdaydı. Geri kalan oyuncularımızla ilgili olan kısımları da hafta içerisinde antrenmanlarımıza çıkacaklar.
Peki e, biraz önce futbolcuların, transfer edilen futbolcuların isimlerini teneffüs ettiniz. E, mevkilerinde e, söyleme şansımız var mı?
E, Cumali Üzüm sol bek. E, Mustafa Aydoğdu ile ilgili e, kulübüyle olan konumuzu hallettiğimizde sağ açık, Hamza Alper sağ bek, Rıfat Can Aslan sol açık, Sarp Tenim stoper, Gürkan Okan stoper, Taha Aydınlı sol açık forvet. E, çok yönlü bir oyuncu. E, bunlarla ilgili olarak da bu şekilde söyleyebilirim.
Peki e, Sayın Yolcu, biliyoruz ki Amasyaspor taraftarının özellikle de forvet konusunda e, bir beklentisi var. Onunla ilgili e, kulübün herhangi bir çalışması var mı transfer konusunda?
Forvet konusunda da görüşmelerimiz devam ediyor. Taraftarımız e, hiç merak etmesin. En yakın zamanda forvet konusunda da bir açıklama yapacağız. Görüşmelerimiz devam eden oyuncular söz konusu. Ancak dediğim gibi devre arasında transfer yapabilmek için e, bonservisiyle ilgili olan sorunların çözülmüş olması gerekiyor. Biz e, Amasyaspor olarak özellikle e, transfer ettiğimiz e, oyuncularımızın kulüplerle olan e, diyaloglarının da iyi olmasını, bizim de diyaloglarımızın iyi olmasını istiyoruz. Çünkü bu kurallara riayet ediyoruz. E, çünkü dostluk baki olacaktır. Her ne kadar sahada rekabet olsa da dostluk her zaman baki kalacaktır.
Şu anda takımımızdan ayrılan kaç tane futbolcu oldu?
E, takımımızdan ayrılan e, on bir oyuncumuz oldu şu ana kadar. E, onları da zaten e, zaman içerisinde açıklamıştık. Giden oyuncularımızla ilgili olarak e, gerekli açıklamaları e, yapıyoruz. E, onların da bazıları şöyle gitmiş derken e, şöyle anlatayım. Bonservisleriyle ilgili olarak bizde bonservisi olan ve e, başka kulüplerle görüşen oyuncularımız var. Ancak Amasya'mızın e, formasını terlettikleri için biz elimizden gelen her türlü yardımı e, yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Onların da bonservis sorunları çözüldüğünde tabii ki kulübümüzden en yakın zamanda ayrılacaklar diye.
Ocak on birde transfer yapacağız dediniz. Bunlar şeyde e, Mersin İdman Yurdu maçında oynayacaklar mı? Bunlar herhangi bir yerde antrenman falan yapıyorlar mı bu alacağın futbolcular ki hazır mı oluyor?
On, yani kamp, Görüştüğümüz oyuncuların hepsi kamp dönemlerini geçirmiş ve hazır olarak gelecek oyuncular. Zaten hazır olmayan, kamp dönemi geçirmemiş, antrenman yapmamış oyuncuları e, tercih etmeyeceğiz. E, hocamız da zaten e, tercih etmiyor. Verdiği bize rapor doğrultusunda hareket ediyoruz. Bu şekilde on bir Ocak itibariyle yapmamızın nedeni şu: on iki Ocak'tan önce lisans çıkaramıyoruz.
Çıkaramıyorsunuz.
Aynen. O yüzden on bir Ocak tarihinde toplu halde herkesin sözleşmesini imzalamış olacağız.
Doğru. Ondan sonra. Evet. Bir de Ali arkadaşımın dediği gibi yani seyirciler ve sizlerin de beklentisi santrafor bir eksikliğimiz var bizim. Bunu bunu gerçekleştirecek misiniz yani?
Ee, şöyle, e, forvetle ilgili olarak tabii ki çalışmalarımız var, görüşmelerimiz devam ediyor.
Yani
Ancak netleşmeden e, açıklama yapmamız işte dediğim gibi çok doğru olmuyor. E, bu sebeple netleştiği zaman bunun açıklamasını yapacağız.
Peki e, Sayın Yolcu, e, bir de e, bazı taraftarlardan bana özel e, mesajlar geliyor. E, kampanyalarla ilgili Amasyaspor Futbol Kulübü e, herhangi bir e, kampanya düşünüyor mu?
E, şöyle, ekonomik e, durumumuzla ilgili olarak daha önceden başkanımız e, Seyfettin Bey açıklama yapmıştı. Bununla ilgili olarak Amasya'mızın özellikle önde gelen firmalarından birisi, isim vermek istemiyorum ama e, çok çok büyük bir firma, e, bize bir yirmi beş bin lira gönderdi. E, Seyfettin Başkanımız da bu e, parayı iade etti. E, yani Amasya'dan çok büyük paralar kazanılıyor. E, kazanıyor bu firmamız ama biz firma isimlerini burada vererek hani onların aleyhinde bir reklam yapıyormuşuz gibi, onların aleyhinde konuşuyormuş gibi yapmak istemiyoruz. Çünkü herkes e, Amasyaspor'a sahip çıkması gerekir diyoruz. Amasya Spor'umuzla ilgili olarak evet bir kampanya e, yapacağız. Bununla ilgili olarak da valiliğe başvuracağız. E, ondan sonra da yardım kampanyası şeklinde kampanya yapmayı düşünüyoruz. Çünkü gerçekten ve gerçekten ekonomik anlamda e, sıkıntılar söz konusu olabiliyor. Biz ilk yarıyı e, borçsuz olarak kapattık gibi bir durum. Çok küçük bir borcumuz var ama ilk yarıdaki bütün neredeyse paraları ödedik. Burada şunu söylemek isterim. Bu süreçte özellikle belediye başkanımız Sayın Mehmet Sarı, e, valimiz e, Sayın Mustafa Masatlı bize çok büyük destek oluyorlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ama dediğim gibi e, onlarla ilgili olarak e, yani sadece e, belediye başkanımıza ve sadece vali beye bu işleri bırakmak da çok büyük doğru değil. E, kaldı ki şunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Hamza Alper'in transferi konusunda da e, C H P milletvekilimiz Mustafa Tuncer'in çok büyük katkısı oldu. E, o da ona da teşekkür etmek gerekiyor. Hala e, görüşüyor da sağ olsun. E, Malatya'daki Arguvan Spor'la e, çok büyük desteği oldu yani bu futbolcunun transferi konusunda.
Bir taraftarımız da e, bir story açın yeter bence diye yazmış ama öyle bir çalışması var mı kulübümüzün?
efendim
Şöyle e, store e, açmak konusunda tabii ki çalışmalarımız var. Bilindiği üzere biz e, yani geçen yıl profesyonel olmuş bir takımız. E, biz de bunlarla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Hani e, formalar, forma satışları, bunlarla ilgili olarak işte hediyelik eşya satışlarının falan yapılabilmesi için bu store'un kurulması gerekiyor. İnternet üzerinden satışların yapılması gerekiyor. Bunların altyapıları ile ilgili olarak çalışmalarımız devam etmekte. E, yani en kısa zamanda kurmayı düşünüyoruz. Ancak bunlar çok basit, çok kolay e, işler değil maalesef. E, dediğim gibi çalışmalar devam ediyor.
Antrenman saatini, an, antrenman saatini soran e, taraftarlarımız var.
Bugün on beş otuzdaydı antrenman.
Şu anda yapıyorlar.
E, bitti. Şu an dinlenme aşamasındalar. E, yani bunu günlük olarak e, hocalar belirliyor. Hocalar belirlediği için de şimdi her gün şu saatte antrenman olacak diye bizim de bilgimiz olmuyor. Açık konuşmak gerekiyorsa. Teknik direktör on bir derse on birde oluyor. üç derse üçte oluyor. iki derse ikide oluyor. Yani günlük e, antrenman saatlerini e, bizim de çok bildiğimizi söylesem yalan olur yani.
Değiş.
<clears throat> Değişiyor sürekli olarak.
Umut Bey e, şeyde Antalya kampında şimdi on bir tane futbolcuyu gönderdik dediniz Amasyaspor'dan. Antalya kampında kaç kişiyle, hangi futbolcularla kaç kişiyle şey yaptınız? Kamp yaptınız.
Şöyle, şöyle bunu ne
Hazırlık maçı yaptınız mı? Kaç tane yaptınız?
şöyle anlatayım. Şimdi Ant- Antalyaspor kampında bazen işte e, fotoğraflar da niye eksik bizi çeviriyor taraftarlar. Niye eksik çıkıyorsunuz? E, şimdi hazırlık maçı yapıldı Çankaya'yla. Aynı zamanda Aksaray'la. Şimdi maçtan sonraki günlerde e, bazı oyuncular dinlendiriliyor. Bazı oyuncularla ilgili olarak da sakatlıkları olabiliyor, hastalıkları olabiliyor. Her zaman çıkmayabiliyorlar. Ama biz orada toplam e, oyuncu sayımız yani yirmi iki oyuncumuzla biz aynen e, kamp yaptık.
Vardı.
Şimdi e, orada bazı oyuncuların e, yani fotoğrafta görmedik. Niye görmüyoruz? Niye şöyle oluyor? Niye böyle oluyor? Bakın e, her şeyi şey yapmıyoruz ama yirmi iki oyuncu orada kamptaydı.
Var mı soru?
Yok başka bir şey.
Başka?
Sayın Yolcu, biz
Bir de Umut Bey, bir de şunu söyleyeceğim. Bilmiyorum, şeyde Mersin İdman Yurdu biliyorsun lider grubu, grubumuzda lider.
Evet.
Bu maçta, pazar günkü maçta ikinci devrenin ilk maçı olması sıfatıyla bir şey verecek mi? Prim mirim olacak mı?
Bizim zaten şöyle e, primle alakalı olmak üzere futbolcularımıza yapmış olduğumuz açıklamalar var sezon başında.
Yani
Bizim vermiş olduğumuz primler var.
Evet.
Bu primler e, maçtan maça değişmiyor. Biz diyoruz ki iç sahada şu kadar, dış sahada şu kadar. Ama bizim e, sezon başından beri uyguladığımız iç sahada, dış sahada aynı bir rakamımız var. Bizim futbolculara vermiş olduğumuz bu taahhüt, söz. Maçta galip geldiklerinde bu primi alıyorlar. E, şunu da söyleyeyim hemen. E, yarınki antrenman saat on birde olacakmış. Yani izlemek isteyen tabii ki taraftarlarımız gelebilirler.
Yer olarak tesisler.
E, tesislerin önündeki sahamızda olacak.
Sayın
Evet, teşekkür ediyoruz.
Yani Mersin İdman Yurdu maçı ile ilgili olarak da şunu söyleyebilirim.
Teşi
İlk maçımız, ikinci yarının ikinci yarının ilk maçı.
İlk maç ilk
Biz bütün taraftarlarımızı bekliyoruz. Bütün taraftarlarımızı destek olmaya çağırıyoruz. E, çünkü en çok bizi destekleyen e, kişiler orada bağıran, işte taraftar gruplarımız, taraftarlarımız futbolcuya destek oluyorlar. Onlar sayesinde futbolcular ayakta kalıyor ve Amasyaspor'u temelde futbolcuların çoğunun tercih etmesinin nedeni bizim oynadığımız seyircinin çokluğu. Ve seyirci takımı ateşliyor.
evet.
Taraftar takımı ateşliyor. Her zaman destek, tam destek diyoruz.
Yok, geliyor Amasyalılar yani destek veriyorlar.
Evet.
Gayet şey yapıyorlar.
Hı? Mesela e, sezon başından itibaren e, uygulamaya çalıştığımız bir sürecimiz var. Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sarı kadın ve çocuk taraftarlarımız için e, onların e, biletlerini aldı. Ancak bazen sıkıntı olabiliyormuş. Bununla ilgili olarak da kadın ve çocuk taraftarlarımız kesinlikle ve kesinlikle e, ücret ödememesi gerekiyor. Bizim şöyle bir durumumuz var. Federasyona bir tribün belirtmemiz gerekiyor. Kurallar gereği. Bu tribünü de belirtiyoruz. Biz açık tribün olarak belirtiyoruz. Bu açık tribün olarak belirttiğimizde açık tribüne girecekler diye bir durum söz konusu oluyor. Da biz onu uygulamamaya çalışıyoruz mümkün mertebe federasyon kuralları gereği.
Evet.
Ama e, vatandaşımız bazısı alıyor, bazısı işte e, biletle girmek istiyor. Yani ama biletle gireceğim, ben parasını ödeyeceğim, Amasyaspor'a desteğim olsun diyorlarsa da parayla da girmek istiyorlarsa girebilirler. Bu ayrı bir şey. Ama ben ücretsiz olarak gireceğim, ben bu maçı izleyeceğim diyorsa da ücretsiz olarak girip maçları izleyebilir kadın ve çocuk taraftarlarımız. Bazı taraftarlarımızdan şunu da duyuyoruz. E, deniyor ki ya işsiz olan var. Hani benim cebimde param yok. E, biz ücretsiz bilet dağıtamıyoruz. Bedava e, seyirci içeriye sokamıyoruz. Ancak haberimiz olursa yönetim olarak ben şahsım adına bunu söyleyebilirim. Böyle bir durumda biletlerini ben alabilirim. Yani anlatabiliyor muyum? Ama burada bizim sosyal sorumluluk gereği yapmış olduğumuz bir işlem. Kadın ve çocuk taraftarlarımızı tribünlere çekmeye çalışıyoruz. Çünkü Amasyaspor taraftarı Gelen e, rakibe hakaret etmez, küfür etmez, iyi bir ev sahipliği yapar, takımını destekler sadece. Bunun en güzel yolu kadın ve çocuklarımızın geldiği yerde zaten küfür e, olmaz, hakaret olmaz.
Tabii.
Çok güzel tezahüratlar olur. Bunu bir sosyal sorumluluk projesi olarak yapıyoruz.
Da güzel.
Sayın, e, Sayın Yolcu, e, ben şahsım Spor sıfır beş Amasya sayfası olarak ikinci devrede takımımıza başarılar diliyoruz. Biz yine söylüyoruz, adım attığınız her yerde biz var olmaya çalışacağız. Allah kolaylıklar versin.
Evet, bizler de Yeni Amasya Spor sayfası olarak Amasya Spor'umuza başarılar diliyoruz. Biz de buradan özellikle teşekkür ediyoruz. E, taraftarlarımız adına, kendi adıma. on yedi yıl sonra siz de aynı yönetimin içindesiniz. Takımımızı e, üçüncü lige çıkarttınız, özlemimizi dindirdiniz. Yani bu tarif edilmez. Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sizler de iyi ki varsınız. Bizim sesimiz oluyorsunuz. Taraftarları bizlere ulaştırıyorsunuz. Taraftarları bizlere ulaştırıyorsunuz. Onlarla birlik halinde, bütünlük halinde biz Amasyaspor'u hak ettiği en güzel yerlere geleceğine inanıyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Kapattı.